Kolay gelsin.
Leyla, ne haber? Ee, mesain bitti mi yoksa?
Öğle yemeği için çıkmıştım.
Hmm, öğle yemeği. Ee, iyi. Şey, e, ben de...
Ömer Bey, Ömer Bey henüz gelmedi. Yani bugün gelir mi onu da bilmiyorum.
Ha, Ömer. Ee, evet, doğru. Onu da görsem iyi olurdu aslında da. Ee, benim başka bir söyleyeceklerim vardı aslına bakarsan.
Yani aslında düşününce galiba benim hatam. Acele ediyor diye üzerine fazla mı gittim bilmiyorum ama.
Güzel bir özür her şeyi halleder Demir. Sen sadece sakin ol. Ne oluyor ya? Bu adam niye sürekli Leyla'nın etrafında?
Aa, Demir değil mi o? Demir? Allah Allah. Duymadı herhalde.
Beykoz sapağında gasp ihbarı var. Yakınlarda olan bütün birimler oraya intikal etsinler.
Anlaşıldı, hemen intikal ediyorum, tamam. Duyduğun gibi benim acil çıkmam gerekiyor. Daha sonra görüşürüz, olur mu?
Görüşürüz.
Teşekkürler.
Kemerin. Ne zaman alayım seni?
Bilmem. Babamı ikna edebilirsem hastaneye gideceğiz.
Tamam. İşin uzun sürerse haber verirsin.
Ne yapıyorsun ya? Ay bırak! Ya bırak İmdat! Bıraksana! Bırak! İmdat! Ya bırak!
Yasemin?